Herkese merhaba değerli dostlar. Kısaca kartonun teknik analizini gerçekleştireceğiz. Hisse senedi altmış üç T L iken hisse senedinin ilk çeyrek bilançosunu ve iki bin yirmi iki yılı beklentilerinden bahsetmiştik. Ve altmış yedi bölgesinin üzerinde yeni bir formasyona kucak açacağından bahsetmiştik. Bu bölgeyi açtıktan sonra şu an bugün itibariyle gördüğünüz gibi hisse şu an yetmiş dört buçuk seviyesini görerek kısaca kanalı test etmiş oldu. Ve bu bölgenin üzerinde kırmızıyı takip ederek yaklaşık seksen bir bölgesine kadar yeni trend yükselişine hazır olacak eğer bu kademenin üzerinde kapatabilirse. Şu an kısa vadede destek seviyesi de altmış dokuz T L seviyesinde olacak, bilginiz olsun. Hisse senedinin takaslarındaki son durumu da değerlendirecek olursak ayın altısında ve yedisinde şöyle baktığınızda alımın bir miktar olduğunu görüyoruz. Çok yüksek bir giriş söz konusu değil. Yabancı hesaplardan bir miktar satış var ama blok halinde tacirlerin iki gündür alıcılı olduğunu görüyoruz. Bu bizim için iyiye işaret. En azından formasyonun destekli olduğunu görüyoruz. Ve aylık, aylıkta ise ilk beş kurumun yüz on bin nota yakın bir alıcılı seyirde olduğunu görüyoruz. Bu da bizim için oldukça değerli bir analiz olacak. Ve hissenin genel itibariyle aylıkta yabancı hesaplardan iki yüz elli bin nota yakın girişi var. Yani hissenin bugünkü yükselişi bizim altmış üçte hisseyi iyi takip etmemizde güzel bir kar bırakmış oldu. Ve benim takibimde yetmiş dört buçuk olacak. Bu bölgenin üzerinde hissede seksen bir bölgesine kadar satıcıların birazcık zayıf kalması beklenebilir. Eğer bu kademe buradan çalışmazsa, yani yetmiş dört buçuğu bir direnç olarak görürsek, çünkü piyasada bugün itibariyle pek fazla tadı yoktu, yurt dışında pek tadı yok. Onun haricinde altmış dokuz üzerine kaldığı sürece formasyon hedefi yön yukarı olacaktır. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.